Ay hep gözümün içine giriyor. Herkese merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Mete ses yapıyor. Yeni kıyafetlerini giydirdim ama çok büyük almışım. Hem kollarını hem paçaları iki defa geri kıvırmak zorunda kaldım. Baya büyük almışım. Çarşamba günü vlog yoktu çünkü salı akşamı dudak dolgumu yenilettirdim. Ve hani biliyorsunuz ödem oluyor işte çok, hala daha çok şişler, bugün daha ikinci gün ama hani tamamen işte şişliğini inmesini beklesem 2 hafta vlog çekemeyeceğim. O yüzden makyajla biraz kapattım ama tuhaf konuşuyorsam, tuhaf duruyorsa o yüzden yani hala da ödemli ve şişler. Bu şişliğin tamamen inmesi şöyle bir 2 hafta falan sürüyor. Hani tamamen oturması için. Salı akşamı daha yepyeni yani. O yüzden daha şişlik var, yamukluk var. Hepsi var yani. Düt düt gidelim mi seninle? Mete'ye çorap alacağım, terlik alacağım. Salı günü kuaföre de gittim. Dip boya yaptırdım. Salı günü benim bakım günümdü yani. <laughs> İlhan evdeydi. Bu arada dudak dolgumu geçen sene ya yaş günümden hemen önce ya da hemen sonra yaptırdım. Yani Eylül'deydi yine. Tam bir sene önce yaptırdım. Hani benim için yetiyor yani. Senede bir kere artık benim için yetiyor. Bir şırınga yaptırıyorum yani. Bir ml yaptırtıyorum. Bakayım yeni ceketine. Çıkarma dur. Kapüşonunu <laughs> yine çıkartıyor. Kapüşonunu çıkardım çünkü ona şimdilik gerek yok. Ne oldu aşkım? Bu da büyük geliyor sana ama. Bugün efendim aşkım. Bugün Melis'in kamp valizini de yapmamız lazım. Ama listeye baktım. Doğru bakmışımdır inşallah. Her şey evde var yani. Hiçbir şey almamıza gerek yok. Markete de uğramam lazım. Markete uğramam lazım. Mete'ye çorap alacağım. Bir şey daha vardı. Bir şey daha demiştim ben. Terlik alacağım. O var. Ay keşke şey içseydim. Dudaklarım hala acıyor ya. Konuştukça daha da acıyor. Ama dediğim gibi yani o zaman hani bir hafta vlog çekmemekte falan olsun istemedim. Neyse o zaman artık kendimi çok çekmem de. Hema'ya girdim. Şu iki çorabı bir tanesi anti slipsiz düşürdüm. Diğeri de böyle anti slipli aldım. Bunlar kalın. Çok kalın gördüğünüz gibi. Bunlar sabahlar için iyi olur. Bunlar da ayakkabı için iyi olur. Okay.
Birkaç gün önce de buradaydım. Şunu almıştım, bunu aldım. İçine şunu aldım. Bir de bir uyku tulumu almıştım. Bir var. Şu ayıcıklı olanı aldım. Şunu aldım. Kalın kışlık için. Terlik almak istiyorum ama hani böyle bu şekilde değil. Hani ayakkabı tarzı almak istiyorum kreşte giyebilmesi için. Çünkü kreşte ayakkabı yasak yani, ya antislipli çorap ya da terlikle. Ama bu terlikleri değil de hani normal ayakkabı tarzı terlik istiyorum Mete için. Ama ev için bakabilirim. Burası Zelfscan. 3 tane aldım. Pinle ödeyeceğim. Bu kadar. Burası hep Zelfscan artık. Normal kasa yok. Çirkin. Hem de bir elle. Sen kaptan şoför müsün bir elle? Para attım da korkuyor sadece böyle inecek, binecek, oyuncak. Hı. Evet, bir tane daha var. Ya. H&M'deyim. Şuna bakıyorum da küçük geliyor. Yani tam oluyor. Ayakları tam şurada. Yumuşacık da. Uy, bu ne ya, bu ne? Van Haren'den çıktım. Burada bir şey beğenemedim. Hep böyle Paw Patrol'lu ya da ne bileyim güzel değiller. Bunlar nerede aşkım? Nerede? Nerede? Nerede bunlar? <laughs> Neyin altına bakıyorsun? Ben hep eğilip koltuğun altına bakıyorum, o da öyle bakıyor. <laughs> Nerede? Mete nerede? Okay. Neden? Niye getirdin aşkım? Temizliyor. Yerleri siliyor.
Ay ya. Sen de mi görüyor bunları? Ya yerleri siliyor ya. Son birkaç gündür dışarıda bebek arabalarında bebek battaniyesi gördüm. Şu Lodger markasından da artık silinmiş yani okunmuyor bile. Bunu Melis aldı, Melis kullandı, Mert kullandı, artık Mete kullanıyor işte. Bebek arabası için battaniye. Bunu şeyleri falan geçiriyorsunuz işte. Böyle ondan sonra şey gibi, bohça gibi böyle içinde tamamen şey oluyor. Bir de geçen sene kışlık almıştım bir tane. Belki hatırlıyorsunuzdur. Bugaboo kendi markasından bu tam böyle kışlık yani gerçekten çok kalın böyle. Bunlara da şimdilik hiç gerek yok. Bu havalar buz olduğunda ancak. Diğerini indireceğim ama hani oturdukça insanın ayakları bacakları üşür ya, o yüzden şu lazım bana, bunun için geldim ben. Melis'in uyku tulumu Slapsack, işte kampta bunu kullanacak. Onun içinde uyuyacak. Bu bebek battaniyelerini ben ne yapayım? Atılmaz, vermeye kıyamıyorum yani, kıyamıyorum yani, öyle saklıyorum. Bunu annem Melis'e yapmıştı. Kendi elleriyle yaptı. Yani ben bunu nasıl vereyim, nasıl şey yapayım yani, öyle saklıyorum işte. Hepsinde böyle her çiçeğin içinde böyle bir boncuk var başka renkte. Çok güzel. Şöyle bir bebek battaniyesi saklıyorum işte, anısı var. Öyle saklıyorum. Melis'in bavulunu da buldum. Bunu geçen sene kampa giderken kullanmıştı. Hala ismi yazıyor. <laughs> Melis. Okay. Bunların ikisini kullanır yine. Götürelim. Bu arada biz oturma odamızı tekrardan değiştirdik. Çünkü hani o akşam her şeyi koymuştuk, yorulmuştuk ama ertesi gün hani pratik olmadı yani, yemek masası orada olmadı. Tersimize geldi. O yüzden tekrardan değiştirdik. İçeri girdiğinizde işte yemek masasını oraya koyduk. Mete'nin dolabını kaldırdık. Şu şeyler genelde burada duruyor. Ama şimdi kaldırdım çünkü sabah burayı süpürmüştüm. Mete'nin top havuzunu oraya koyduk. Halıya da çevirdik. Daha iyi oldu. Sanki böyle oda daha büyümüş gibi oldu. İşte o zaten aynı yerde. Sadece işte Mete'nin dolabı oradan kalktı. Burası da aynı. Ondan sonra burada işte şu vardı. Onu da şuraya koyduk. Burası zaten aynı. Şöyle birazcık kapı geliyor ama şöyle şu şekil oluyor. Yani tamamen açamıyoruz. Mete uyandı. Babyphone'un müziğini açtı. Nasıl kapatıyoruz bunu? O ne aşkım? Müzik mi o? Kapat. Kapat. Bas buraya bas. Kapat. Bunları buldum dolabında. Bunları geçen sene giymişti. Artık küçük geliyor. Sefa giyer bu sene. Çirkin. Çirkin. <laughs> Çirkin.
Geçen de dolabı temizlerken buldum. Sevdiğim o yani o anki sevdiğim şarkıları MP3 olarak telefona yükledim. Ondan sonra onları işte böyle zil sesi yapıyordum. <laughs> Ya. Bas. Bas bas ortaya bas bas. Bas ortaya bas. Bas. Bak ellemeyeyim diye uzağa gidiyor. Birazcık karnabahar haşladım. Yumurtalı yapacağım da biraz fazla haşladım diyeceğim ama okey. Yani o kadar da değil yine. Üstüne iki yumurta kıracağım, daha kolay oluyor.
Sen onu almıştın sonra takmıştın bir de.
Evet, çok eski. Bunu ne yapıyorsun? Burada şu kancalar var. Gözümün içine giriyor. Yarın kampa gittiklerinde herkes istediği şekilde giyinip gidebilecekler. Hani böyle cadı bayramı gibi, yani istediği kostümü giyip de gidebilecekler. Melis de işte prenses elbisesini giymek istiyor. Zaten başka pek bir şey yok evde. Ben de peruğumu verdim. Bunu ben seneler önce AliExpress'ten almıştım öylesine. Merak ettiğim için nasıl duracak diye. İsterse takabilir.
Ja.
Yani güzelce tararız, şey yaparız. Çok da taranmıyor çünkü o zaman bırakıyor yani, salıyor saçlar kendini.
Kijk, hier achter zie je zo hele beeld van mijn slotje.
Ya evet, saçlar evet. Melis'in kamp valizi için neredeyse her şeyi böyle bir araya getirdik. Ufak tefek bir şeyler daha eksik ama bu uyku tulumu. Ondan sonra yastık, kılıf, bir tane çarşaf, büyük boy banyo havlusu, bir tane mutfak havlusu. Çünkü şeylerini de kendileri yıkıyorlar. O yüzden mutfak havlusu lazım oluyor. Mayo, bir tane beyaz tişört yazıyordu listede. Hani kirlenebilen bir daha geri gelmeyecekmiş yani bu tişört. Bu da eski bir beyaz tişört koydum. Ondan sonra bir tane tabak, kaşık, çatal, bıçak, bir tane içecek. Bunu istedi. Bunun yanında başka bir tane daha gidecek bu arada ama o şu an okul çantasının içinde. Ondan sonra spor ayakkabısı, yağmurluk çizmesi, terlik, abur cubur. İşte kızlarla otururken öyle akşamları falan yerler diye abur cubur. Çantasının içine koyacak bir tane oyuncak götürmek istedi. Bunun içinde de diş fırçası, diş macun, tarak, iki tane toka. Bir de şey girecek içine. Sabun girecek, şampuan girecek. Onlar girecek daha bunun içine. Ondan sonra bu tamam oluyor. Spor kıyafeti böyle altlı, üstlü. İki tane kıyafet komple, işte iç çamaşırı, çorap hepsi böyle bu cumartesi için, bu pazar günü için bir set pijama. Bu da sabahlığı. Bir de terlik girecek içine. Hani ev terliği işte. Bir tane bundan yazıyordu listede, neden bilmiyorum.
Bir de listede, ay, telefonum nerede? Eksik olanlar işte yağmurluk ceketi o aşağıda. Giderken giyeceği kıyafetler, o pembe elbisesini giymek istiyor. Onu indireceğim yukarıdan şimdi. Bir tane şey bunu istemiyor. Çünkü bunu sürekli böyle şey yapmanız lazım. Bıraktığında sönüyor. Yani sürekli böyle böyle yapamaz kız. O yüzden bir tane pilli bulacağım. Evde var. Nerede bilmiyorum ama evde var bir tane. Onu bulacağım, onu koyacağım çantanın içine.
Ik ben Doornroosje 2.0. En met de jurk aan, Doornroosje 2.0.
<laughs> Evet. <laughs> Yere seni, evet.
Oh ja, die moet gewoon niet. Want ik heb gewoon altijd een handdoek. Oh ja, ik ga zo meteen vol.
Aynı renk. Perunlar aynı renk. <laughs> Aynısı. Güzel oldu. Okay.
Oké.
Doldurdun mu?
Eigenlijk al wel.
Okay. Bunu bu gece daha kullanacağım.
Hij zit al vol.
O yüzden onu yarın giderken.
Kijk, maar kijk, de handdoek zit helemaal onderin hier.
Ya. <laughs> Okay. Giderken de bunu giyecek. Aşağıdaki diğer spor ayakkabılarıyla.
Mi amor. No hay nadie más con que prefiera bailar. Aguanta y baila. Como fuego iluminamos el cielo con nuestro amor. Aguanta y baila siempre. Baby, quiero nadar en tus palmas. No necesito sombra ni paraguas. Mi amor, me gusta cuando estamos mojaditas. Botella como será calentita. Y no tengo mucho que perder. Yo aguanta para mí. Yo te enseño, baby, todo lo que te mereces, mami. No hay nadie más con que prefiera bailar. Aguanta y baila. Cuando agarro tu cuerpo nunca lo suelto. Encima de mi baby siempre te siento. Siempre te siento. Siento. No hay nadie más con que prefiera bailar. Aguanta y baila. Como fuego iluminamos el cielo con nuestro amor. Aguanta y baila.
Kalktı.
Siempre me duele cuando estamos aparte. Nos pasamos muy bien juntos. Dejemos nuestra
<laughs> Yerim seni. Masayı siliyordum da. Gel. Ye. Melis tırnaklarına oje sürdü de onu kurutuyor şu an. O da aynı renk. Pes pembe oldu şu an. Pamuk şeker oldu. <gasps> Ne yaptın? Maymun ya. Çocukların üçü de uyudular. Ben de kendime çay yaptım. Köşeme yerleşeceğim. Şunu şuraya koyacağım. Bu arada biz İstanbul biletlerimizi aldık. Onun yanında onu gösterecektim. Birkaç tane de AirTag aldık. Bavullara takmak için Apple Store'dan aldık. Yani Instagram'da paylaşmıştım ama bilmeyenler için bu bir takip etme cihazı. iPhone için. Yani bunu şöyle göstereyim. Şöyle şu kadarcık büyüklüğünde ve bunu işte isterseniz cüzdanınıza koyabilirsiniz, anahtarınıza takabilirsiniz. İşte takip etmek istediğiniz neyse işte ona takabilirsiniz. Ve işte telefonunuzdan yanında işte bir iPhone olduğu sürece Bluetooth'ten takip edebiliyorsunuz tam olarak adresin nerede olduğunu. Ama işte etrafında bir iPhone olması lazım. Ama yani artık herkeste telefon var, o yüzden pek sıkıntı olmuyor diye okudum. Şöyle şunlardan artık bavullara atacağız bir tane. Umarım bu sefer tam bavulu gidip gelmek nasip olur. Birkaç hafta sonra bir haftalığına İstanbul'a gidiyoruz. Belki hatırlarsınız birkaç hafta önce ben bir kırtasiye alışverişi yapmıştım. İşte bir de bir çekiliş yapmıştım. Kırtasiye çekilişi yapmıştım. O çekilişteki kazanan iki kişi de benimle hala iletişime geçmediler. Yani hiçbir şekilde ne e-mail üzeri, ne Instagram, ne YouTube hiçbir şekilde yani iletişim kurmadılar benimle. O yüzden artık ya üzerinden 2 hafta geçti. Artık ben iki yeni kişi seçeceğim. Şimdi seçeceğim bu arada. Yarın işte yayında olacak. Artık yani yeterince beklediğimi düşünüyorum. 2 hafta geçti üzerinden ve hani okullar da başladı. Ya daha çok beklemek istemiyorum açıkçası. O yüzden yeni iki kazananı şimdi belirleyeceğim. Ondan sonra da vlog kapanmış olacak. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. İnşallah bir dahaki videoda tekrar görüşmek üzere. Bay bay.